Evet, üçüncü sorumuz. Üçüncü soruya bakalım. Şekil birde verilen dünya görselini elindeki malzemelerle şekil ikideki modellemiş bu öğrenci. Şimdi baktığımız zaman e, aynı şekilde üst üste koyup bakabilirsiniz. Tamamen denk gelen yerler aynı e, tanımlar ifade ediyordur. Bakalım buna. Şimdi valve dediği nokta şurası. Kuzey kutbu. Dünyadaki kuzey kutbu burada. Buradaki topun valfi de burada. Dolayısıyla bu ikisi birbirine aynı eşleştirilmiş. O zaman bu ifade doğru. Su yüzeyi ekvator çizgisi demiş. Dünyanın ekvatoru bu bölge ama su yüzeyi bu bölge. Bakın baktığınız zaman bu ikisi eşit değil. Dolayısıyla bu yanlış. Topun ortasındaki çizgi dönme ekseni. Bakıyorum topun ortasındaki çizgimiz aşağı doğru dikken buradaki dönme eksenimiz de bu şekilde, yani birbiriyle eşleştirilmiş. O zaman bu da doğru. Ama su yüzeyi dediğimiz ekvator çizgisi olamaz. Ekvator çizgisi olması için suyun bu şekilde durması gerekiyordu. Dolayısıyla cevabımız bir ve üç olmuş.